Merhabalar değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'da yaşanan önemli bir transfer gelişmesini sizlere aktaracağız. Ancak yanımda şu anda sevgili editör arkadaşım Görkem Ağgündüz var. Görkem hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Sana da iyi yayınlar. Ee, şimdi şöyle bir durum var Görkem. Ee, Galatasaray zaten uzun süredir bir altı numara arıyordu. Ee, daha önce işte Pulgar transferi falan yapıldı ama Domenec Torrent'i çok fazla tercih ettiğini göremedik Pulgar'ı. Sezon sonu için daha tecrübeli bir isim aradığını biliyoruz ve bu ismin de Arturo Vidal olduğunu biliyoruz. Ee, bildiğiniz üzere Arturo Vidal'in Inter'le olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi iki yılında sona erecek. Bununla beraber Galatasaray'da bedelsiz bir transfer yapma eğiliminde şu anda Vidal'in peşinde. Ee, İspanyol basınının aktardığı bilgilere göre Galatasaray'la beraber Marsilya, Aston Villa Vidal'le ilgileniyor. Ancak önemli bir nokta var. Şu anda Tottenham Teknik Direktörü Antonio Conte de e, Arturo Vidal transferi için devreye girmiş durumda. Şu anda Galatasaray'la kıyasıya bir e, transfer yaşı var. Sezon sonunda e, netice belli olacak. Seninle beraber Galatasaray ve Arturo Vidal transferini değerlendirmek istiyorum. Öncelikle e, bu konuya dair ne söylemek istersin? Sonrasında beraber e, paslaşacağız.
Yani dünya yıldızı futbolcu bir kere Arturo Vidal. Ee, ya hangi takıma giderse gitsin, e, yani sırıtmayacaktır. Görevini yapacaktır. Ee, sözleşmesi sona eriyor dedin. Ee, Inter'le olan sözleşmesi sona erecek sezon sonunda. Ya bu yüzden ne kadar her ne kadar Inter'e bir bonservis bedeli ödenmeyecek olsa da yani Arturo Vidal gibi bir yıldız futbolcuyu takımına kazandırmak istiyorsan e, bir imza parasını, bir menajer komisyonunu falan bir aradan çıkartman gerekecek. Elden çıkartman gerekecek. Yani bu da otuz dört yaşındaki bir futbolcu için e, neredeyse bir bonservis bedeli gibi bir ücret olacaktır Galatasaray'dan çıkacak. E, ancak F F P'de falan olaylar değişiyor. Gerçi Galatasaray'ın F F P'si şu an yok. Serbest e, Galatasaray transfer işlerinde ama e, yani şundan bahsedelim. Ön libero dedin ama Vidal şöyle bir futbolcu yani. Vidal'i koysan orta saha sekiz numara, sekiz numara oynar. on numaraya koysan on numarada da oynar. Gerçekten çok, e, çok yönlü bir futbolcu. E, yani istatistiklerine baktım yayına çıkmadan önce.
Evet.
Yani otuz dört yaşında olmasına rağmen e, bu sene Inter'in en çok forma giyen isimlerinden biri olmuş. E, Şampiyonlar Ligi'nde altı maçta forma giymiş. E, bir gol iki asisti var. Serie A'da on yedi maçta bir gol, bir gol, e, bir asistle oynuyor.
Evet.
Yani otuz dört yaşında olmasına rağmen hala, e, oynayan, oynayan bir futbolcu yani. Bu Inter'le sözleşme de uzatabilir yani. Çünkü Inter baya baya, e, kullanıyor Arturo Vidal'i. Ve kariyeri, yani kariyeri tartışılmayacak bir kariyer.
Tabii ki.
Hani şöyle bir oyuncu. Gittiği her takımda oynayan bir oyuncuydu. O yüzden Galatasaray'a gelse, e, yatacak diyemeyiz. Çünkü hani otuz beş yaşında gelmiş olacak Galatasaray'a diyelim. E, kesinlikle yatmaya gelmeyecektir. E, ya ben biraz, e, Melo'ya benzetiyorum. Hani savaşçılığını, e, oyun görüşünü, takıma katkısını, taraftarları ateşleyebilen bir futbolcu. Rakiplerin çok hani sevmediği futbolcular, futbolculardan bir tanesi, e, Arturo Vidal. O nedenle, e, ben Galatasaray'a gelirse oldukça fayda sağlayacağını ve taraftarın yani İlk maçlarına itibaren taraftarın sevgilisi olacağını düşünüyorum. Ee, sen ne diyorsun? Uyum sağlar mı Galatasaray'a gelirse?
Ben uyum sağlamasından ziyade Galatasaray'ın ihtiyacı olduğunu düşünüyorum öncelikle. Hatırlarsan e, Sneijder'den sonra Belhanda geldi. Belhanda'dan sonra Galatasaray'da bir orta saha kombinasyonunda yaratıcı futbolcu eksikliği yaşanmaya başladı. E, bu sene bu sene işte Cicaldau gibi bir futbolcu geldi. Çok şey bekleniyordu. E, Galatasaray çok şey bekledi kendisinden ama maalesef Cicaldau isteneni verdiğini söyleyemeyiz. En azından gol yollarında Galatasaray forvetlerine asist performansıyla e, doğru bir e, yaklaşım sergileyemedi. Ancak Vidal şöyle bir futbolcu. Sen de bahsettin. Hem altı oynayabiliyor, hem beş oynayabiliyor, hem playmaker oynayabiliyor. on numara pozisyonunda oynayabiliyor. Belki de Galatasaray gelecek sezon forvet arkasında da Vidal'i değerlendirebilir. Neden diye soracak olursan uzaktan şutları da var bu futbolcunun. Sağa sola topları açabiliyor. Çok e, geniş yönlü, saha içerisinde hızlı düşünebilen ve çok geniş yönlü bir futbolcu. O yüzden ben Galatasaray'ın acil olarak ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Taraftar ve yönetim açısından da konuşacaksak zaten e, Vidal gibi hırçın bir futbolcuyu kim istemez ki e, yayının başında da söyledik zaten. Hani İspanyol basını Antonio Conte'nin Arturo Vidal'i istediğini ifade etmiş. Antonio Conte eğer bir futbolcu istiyorsa, eski oyuncusuysa hele bu, mutlaka e, bir e, kalitenin üstündedir, bir yıldızın üstündedir kendisi. Antonio Conte'nin de zaten scout'una bir şey söylemeye gerek yok. Şu anda son yıllarda e, başarılarıyla tüm futbol severlerin de e, takdirini ve alkışını to- alkışlarını toplamış bir teknik direktör. Dediğim gibi eğer e, Galatasaray Arturo Vidal transferini gerçekleştirirse hem mali açıdan doğru bir e, transfer olur, hem birkaç senesini kurtarabilir diyeyim en azından. Yani Galatasaray bu seneki orta saha durumu zaten görüyoruz. İnanılmaz kısır. Taylan, Berkar, Berkan ve Cicaldau üçlüsüne baktığımız zaman e, gol yollarının etkisiz. Orta sahanın o pergeli açacak isim yok Galatasaray'da. Zaman zaman işte Emre Kılınç devreye girmeye çalışıyor. Morutan uzaklardan birkaç kere şut denedi ama ne olursa olsun o liderlik vasfını alabilecek herhangi bir futbolcu yoktu. Bahsettiğin örneğe de katılıyorum aynı zamanda. Felipe Melo benzerliğine de katılıyorum. Ama ben daha çok Galatasaray'ın Arturo Vidal transferini gerçekleştirmesi halinde e, forvet arkasında ve gole yönelik bir e, orta saha olarak daha çok bir on numara pozisyonunda değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Kanaatim bu yönde. Bu arada e, şu anda yavaş yavaş Galatasaray taraftarlar da yayınımıza gelmeye başladı. E, birkaç sorularını alabiliriz, e, görüşlerini alabiliriz. Senin Vidal'e dair eklemek istediğin var mı? Ya da genel bir küçük bir Galatasaray değerlendirmesi yapabilirsiniz.
Yani şöyle Vidal'e dair şunu söyleyeyim. Ayrıca Galatasaray yani Erick Pulgar'ı e, kiraladı. E, yani Erick Pulgar da Şilili.
Hı hı.
Arturo Vidal de oradan zaten e, Vidal e, Pulgar ikilisi bir uyum da yakalayabilir. Eğer Pulgar e, gelecek sezonda Galatasaray forması giyerse. Bunu da belirtelim yani Vidal çünkü sezon sonu olarak düşünülüyor zaten.
Tabii.
Şu anda transfer dönemi kapandı.
Ee, yani Conte'nin istediğinden bahsettin. Şu anda açıkçası yani isteyen takımlar Aston Villa, Marsilya ve Tottenham, e, haberde geçen üç takım. Yani aslında Galatasaray'ın ne kadar ihtiyacı varsa Vidal'e, bu üç takımın da o kadar ihtiyacı var. Yani üçünün de orta sahasına baktığımızda ya belki Marsilya bu Guendouzi, Kamara ve Gerson üçlüsüyle oynuyor Marsilya genelde maçlarında. Belki onlar bu üçlüyü oturtmuş durumda. Hani belki Vidal'i ön taraflarında isteyebilirler onlar da. Hani forvet arkasında söylediğin gibi. Çünkü orada da oynayabiliyor Vidal. Ee, Tottenham'a baktığımızda Conte yani elinde Winks var, e, Højbjerg var ve Bentancur var. Yani oraya Vidal'i direkt monte edebilir. Ee, Aston Villa ise yani e, Gerrard'dan sonra ben özellikle takip etmeye başladım Aston Villa'yı. Orada da e, Douglas Luiz ve McGinn'in yanında e, Jacob Ramsey vardı. O da genç futbolcu. E, özellikle son dönemde çok parladı. Yani orada da belki Vidal e, yani direkt Gerrard'ın elini güçlendirecek bir orta saha olabilir. Yani Galatasaray her ne kadar ihtiyacı varsa e, Arturo Vidal'e, Tottenham'ın, Aston Villa'nın ve Marsilya'nın da e, o kadar ihtiyacı var. O yüzden transfer e, yarışı biraz kızışacaktır. Yani bonservisi elinde dedik ama bu üç takımı ekarte edebilmen için e, yani biraz dolgun bir maaş ya da menajerlik ücreti ya da imza parası vermen gerekecek. E, yani şunu söyleyeyim, Galatasaray sekiz numara, yani gole yönelik orta saha eksikliğinden bahsettik. Yani Gedson Fernandes'in e, transfer edilmemesinin sıkıntısını çekmeye devam edecek gibi duruyor Galatasaray. Her ne kadar her ne kadar Domenech Torrent hazır bir futbolcu istediği için e, Gedson'dan vazgeçildiği söylense de Burak Elmas da önceliğimiz Gedson Fernandes transferi değildi dedi ama yani ne kadar öncelik olduğu şimdiden ortaya çıktı. Çaykur Rizespor'un yani bir yıldır neredeyse forma giymiyor Gedson Fernandes. Geldiğinden itibaren Çaykur Rizespor'un yani en çok ikili mücadeleye giren, en çok koşan, en çok pas atan, en çok gol pozisyonu yaratan oyuncusu oldu şimdiden. Yani Galatasaray'ın bu bölgeye çok ihtiyacı vardı. Gedson Fernandes'i katamadılar. Yani büyük bir fırsat tepti Burak Elmas yönetimi. Ee, o yüzden Arturo Vidal'le doldururlarsa orayı belki de taraftarın gönlünü de alabilirler.
Evet. Olabilir. Ben de katılıyorum senin yorumlarına. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, Galatasaray yine sportif direktörü Sensible'in en büyük özelliklerinden bir tanesi bedava futbolcu transfer etmesi. Zaten bugün de Galatasaray transfer gündemine düştü. İki tane futbolcu İtalya'dan istediğine dair. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek futbolculara Galatasaray muhtemelen daha çok yönelecek. O yüzden Sensible'nin de e, bakış açısına göre doğru bir transfer diyebiliriz. E, Galatasaray'ın şu anda mali sıkıntılar çektiğini göz önüne alırsak e, bonservis ödemeden Arturo Vidal gibi bir yıldızı Galatasaray'ın kadrosunda görmek Burak Elmas e, yönetimini de aynı zamanda Domenech Torrent'i de rahatlatacaktır diye tahmin ediyorum. Ağzına sağlık Görkem, sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Aykut. Senin de ağzına sağlık.
E, şimdilik e, aktaracaklarımız bu kadar. Yeni yayınlarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.